Oğlum. <laughs> Göbeği çekiyor.
Dedi gitti. Çekebiliyorsun.
Unuttum.
10.060 mı vardı, ne vardı, öyle bir şey var.
<laughs> Çok bilmiyorum tabii. Muharrem Ustam, bu canavar nedir böyle?
Nedir? 5000 watt makine. 5000 watt. Şu motor 5000 watt.
Muharrem kayda gireceğim. Dik dur bakayım. Dik dur. Oğlum. <laughs> Göbeği çekemiyor. Ne haber ustam benim?
Bu kadar gidiyor abi işte.
Kayda girdim bile oğlum. Sen farkında bile değilsin.
Ay, sil buraları sil.
<laughs> Ne yapıyorsun dostum? Zeytinburnu'na gelemiyordum. Kusura bakma.
Aynen. Bayağıdır görüşemiyoruz seninle.
<laughs> Aga makine 10 numara gelmişken iyi bir makine yakaladık.
Kesinlikle.
Bunu çekmeden de gitmek istemedim açık söylemek gerekirse.
Abi gerçekten çekilmeye değer makine.
Ne yapıyorsun, iyi misin? Cihaza geçmeden önce bir halini hattını sorayım, sonra hızlı bir şekilde geçiş yapacağız.
Allah razı olsun. Sen de iyisin inşallah.
İyiyim iyiyim dostum, ben de.
İnşallah izleyenler de iyidir.
İyiler, takipçilerimiz devam ediyor. Hızlı artmaya devam ediyor sağ olsunlar.
Sağ olsunlar.
Muharrem Ustam, halini hattını sorduk. Şu makina gerçekten anlatılmaya değer bir makina.
Kesinlikle.
Neler var? Ben sana az çok sordum ama izleyenler de, takip edenler de emin ol böyle bir makineyi dinlemek isterler.
Kesinlikle.
Peki bu cihaz neler yapar? Çok merak ediyorum. Nerelerde kullanılır? Nasıl bir güce sahip? Nasıl bir bataryaya sahip? Bunları tek tek anlatalım, olur mu? Öncelikle makinenin böyle dış dizaynından başlayalım. Senin de tabii ki ekleyeceklerini merak ediyorum. Bu makine neden böyle dizayn edilmiş?
Kesinlikle.
En çok merak ettiğim konulardan bir tanesi bu.
Abi bu dağlarda keçi gibi gitsin diye yapılan bir makine. Bunu arkadaş şehir dışına götürüp arabanın arkasına atıp şehir dışına götürüp orada dağlarda, bayırlarda kullanmak için almış.
Cross tarzı gibi değil mi?
Aynen. Daha önce bu cihazı alıp yaptırmış, bataryasını vesaire değiştirmişler. Bataryada bazı sorunlar olmuş. Detaya girmemi ister misin?
Detaylarını dinlemek isteriz tabii ki.
Tabii.
Ama makineyi tamamlarsan öncelikle.
Tamam. Şöyle o zaman bahsedeyim.
Yani kullanım amacını gerçekten merak ediyorum.
Abi kullanım amacı bunun hardcore dağ, offroad şeklinde bir kullanım amacı var bunun. Ve bu diğerlerine göre hafifletilmiş bir cihaz. Şöyle yan kapaklarını size göstereyim. Yani mesela diğerlerinde bilirsiniz o 8000 watt'ta falan çok ağırdır.
Peki.
Gerçekten ağır ama bu cihaz onun gibi değil.
Evet. Bu plastik mi?
Mesela plastik yan kapaklar falan plastik, esnek, gövdesi diğerlerine nazaran daha hafif tasarlanmış. Diğerlerinde mesela gövde bayağı kalındı. Ama 5000 watt'a göre gayet güzel bir şase gövde yapılmış. Buralarda koruma şeyleri var. Koruma barları var.
Hemen onlara da yakınlaşalım.
Bunların altında mesela kalıyor onlar. Burayı biz batarya hareket etmesin, darbeleri emsin diye EVA malzemeyle kapladık burayı.
Ses yapmasın, emsin, birçok amaçlı kullanılabiliyor.
Ses yapmasın, kıpraşmasın diye, batarya herhangi bir darbe gelmesin diye buraları kapladık biz.
Aynı şekilde bataryanın üzerine de kapladık. Eva Eva'ya değecek. Herhangi bir ses mes hiçbir şey olmayacak Allah'ın izniyle.
Süspansiyonuna biraz vurgu yapmak istiyorum motorla bataryaya geçmeden önce.
Abi iyi ya. İyi ya.
Oo, çok iyiymiş be abi.
İyi abi.
Vay be. Hiç kullanmak nasip olmadı bana biliyor musun bu cihazı Muharrem Ustam ya.
Abi bunu ben de kullanacağım inşallah. Beraber bir videosunu çekelim.
Birazdan bunu söyleyeceğim size arkadaşlar ama biraz daha meraklandırmak istiyorum.
Ne olduğunu söyleyeyim mi?
<laughs> Hemen söylemek yok. <laughs> Muharrem Ustam, cihazın ön süspansiyonunu da görmek istiyorum bu arada.
Tabii. Abi Blitz'in bir amortisörü var bunda. Yani daha üzerine çıkmadan bu kadar esniyor zaten.
Şöyle bir yakın. Abi daha çıkmadan o daha da aşağı iniyor. Nereye kadar iniyor bu arada Muharrem Ustam?
Abi şuraya kadar iniyor. Burası şuraya kadar geliyor abi.
Şu kadar mesafeyi şöyle göstereyim arkadaşlar. İçeriye giriyor, çıkıyor.
Ben dokununca biraz aşağı kaydı ama şöyleydi.
O normalde üzerinde orijinal bir şey mi Muharrem Ustam bu arada? Onu da sorayım.
Abi bu üzerinde herhalde orijinal geliyor. Yurt dışından getirmiş bu cihazı arkadaş. Üzerinde modifiyeli.
Ben bu cihazı çok görmeye başladım bu ara Muharrem Usta.
Evet. Üzerinden yani bu herhalde yurt dışında yapılıp geliyor.
<laughs>
Üzerinde güncellemeler yapılıp geliyor.
Peki Muharrem Ustam, önce bataryadan başlamak istiyorum.
Bataryadan başlayalım.
Sonra bu bisikletin sorununun sebebini de anlamak istiyorum. Merak ettim açıkçası.
Tabii. O zaman ben önce bizim yaptığımız bataryadan başlayayım. 72 volt 45 amperlik bir batarya yaptık buna.
Eline niye almıyorsun?
Ağır. <laughs> Bayağı ağır abi.
<laughs> Çok ağır. Bir denemeni istiyorum yine de.
<laughs> Dedi gitti.
<laughs> Ne kadar ağır? Mesela tarif bir şeye örnek verecek olursak
Abi yani 15 kilo falan, 10-15 kilo var ya.
fazlası bile olabilir bilmiyorum ama tartmadık.
Yani bilmiyorum ama tartmadım ama ağır.
<laughs> Evet, sendeyiz Muharrem Ustam. Kaç volt, kaç amper?
Abi 72 volt 45 amperlik bir batarya var. Anlık 150 amper sağlıklı bir şekilde çıkış alabiliyoruz bataryadan.
Menzil ne gider? Ya bunda çok menzil sorulmaz belki ama.
Evet yani
Çünkü anlık kullanım, çekim, watt çekimleri belli olmayacaktır.
böyle bir makine alınca menzil sormazsın ya. <laughs> Çünkü nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz gerçekten ama düzgün bir kullanımda aşağı yukarı bir 80 kilometre, 100 kilometre rahatlıkla gidebilirsiniz.
Hard böyle çok sert yani agresif bir kullanımda nasıl bir menzil sağlayacağı o soru işareti mi?
Kullanıma ya 40-50 kilometrenin altına hiçbir şey türlü düşeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Peki. Gelelim motoruna Muharrem Ustam. Bunun motoru çok değerli. Arkadaşlar neden değerli? Şimdi Muharrem Ustam anlatınca çok daha net anlayacaksınız.
Aynen öyle. Bunun üzerinde tam 5000 wattlık bir motor var.
Elinle gösterir misin? Duyamadık da.
5!
<laughs> 5000.
<laughs> 5000 watt.
Ne diyorsun abi ya?
Abi sağlam bir makine var üzerinde. Bunda 5000 wattlık bir motor var. Bu 72 voltta güzel güçler elde ediyoruz. Ona göre yazılımlı bir beyin takacağız buna. Ona göre üzerindeki tork ayarlarını falan kendimize göre yapacağız inşallah.
Peki Muharrem Ustam 5000 watt diyorsun değil mi?
Evet.
Hız ne bunda peki?
Aşağı yukarı 90-100 kilometre civarında bir hıza ulaşacağız.
Ne diyorsun abi?
Aynen. Daha da yükseltebiliriz de burada tork hız oranını ayarlayacağız. Yazılımlarla bunun üzerinden geçeceğiz. Nasıl bir şey istiyorsak.
Peki ben bundaki beyni çok merak ediyorum. Nasıl bir beyin kullanılıyor? Var mı elimizde Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Abi bu ne ya? Böyle bir beyin mi var abi ya? Buna mı takıyoruz Muharrem Ustam?
Aynen. Bunlar bunun gibi.
Şöyle bir kamerayı şey yapayım bir saniye.
Aynen. Bu üzerinden çıkan bunun güncel halini takacağız. Bir tane daha farklı bir beyin takacağız.
Öyle mi?
Aynen.
Ya bu beynim Muharrem Ustam. Ben ilk defa görüyorum bu arada, biliyor musun?
Aynen. Bu beyinler yazılımlı beyin olarak geçiyor bunlar. Bu ufak arabalar var ya.
Evet.
Onlarda kullanılan beyinlerden bu.
Öyle mi?
Aynen. Bunlar
Girişleri bayağı bir şey geldi bana, karışık geldi bana açık söylemek gerekirse.
karışık. Aynen. Bu biraz karışık. Bunlardan bağlayacağız. İşte Bluetooth üzerinden şey yapacağız. Bağlantı yapıp oradan yazılımını atacağız.
Anladım. Uygulama üzerinden vesaire bütün...
Uygulama üzerinden yönlendirmesini yapacağız.
Tamam, harikasın.
Yüzlerce ayar var orada. Hepsini gireceğiz inşallah.
Muharrem Ustam, ya şöyle arkadaki batarya yapmak kolay mı? Ben şöyle bir yakınlaşmak istiyorum.
Yok.
Buna biraz vurgu yapmak istiyorum.
Ben aslında bu bisikletin buraya gelme sebebinden bahsedeyim istersen.
Olur. Demin de girmek istedim. Ben izin vermedim. Sen de. Evet.
Ya bu bisiklet buraya geldiğinde bataryası, ilk bataryası patlamıştı. İkinci bataryası yanmak üzereyken bize getirdiler.
Patladı derken Muharrem Ustam, parantez açalım.
Sürüş esnasında yanmaya başlıyor.
Sen ciddi misin?
Aynen öyle. Sürüş esnasında yanmaya başlıyor. Sonrasında atıyorlar bataryayı. Sonra bir tane daha yaptırıyorlar.
Sökebiliyorlar mı? Hızlı bir söküm mü gerçekleştirmişler?
Allah'tan bunların vidaları şöyle basit.
Hemen görelim.
Şöyle elle direkt pıt pıt sökülebilecek vidalar.
Ha, bir tam gösterirsen videoyu.
Bak şuradan direkt üzerinde var.
Ha, bunları elle sökebiliyoruz.
Şöyle. Aynen şu şekilde sökebiliyorsun.
Bravo.
Pıtır pıtır söküyor.
Bak bu bile, bu vida bile hayat kurtardı değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Sonrasında şey yapmışlar. Bir batarya.
O elindeki ne bu arada?
Bu BMS. BMS kartı, konsol kartı.
BMS.
Ama bunu da işte biraz yanlış bir tercih yapılmış.
Bana sorsan kart derdim şimdi.
Kart. <laughs> Ekran kartına benziyor değil mi?
<laughs> O da kart ama. Ama kart ya. Bilgisayar şey değil mi?
Ekran kartına benziyor.
GT neydi? G4 mü? Dur, unuttum.
GeForce 10.060 mı vardı? Ne vardı?
<laughs> Çok bilmiyorum tabii bilgisayarla.
Öyle bir şey vardı. 1006.
Peki onu da takacağız buna değil mi bu BMS'i?
Abi
Yani batarya...
bu üzerinde var bunun. Kendi üzerinde var.
Ha, üzerinde var bunu.
Bunun daha üst versiyonu var bunun üzerinde. Bluetooth'lu. Şimdi bunu bağlamışlar ama şöyle yapmışlar. Çıkışa bunun gücünü yetiştirememişler. O yüzden çıkışa BMS bağlamamışlar. Sadece girişten BMS bağlamışlar.
Sonuç yanıyor.
Yanıyor. <laughs> Yanıyor.
Gerçekten bunu yapmış usta. Ciddi misin sen?
Abi yani bu hiç güvenli bir şey değil. Yani bunu işte müşterimiz bize geldi. Ben dedi böyle böyle bir cihazım var. Gelmeden önce bizi aradı zaten. Dedim ki böyle bir cihaz var. Dedim ki güvenli kısımda yapacaksak kabul ederim ben projeyi. Ben dedi istediğim tamamen bu.
Hı hı.
Ben güvenli bir cihaz istiyorum. Dedim ki uzun ömürlü güvenli bir cihaz istiyorsan getirebilirsin. Ona göre işte bir çalışma yaptık. Sıfırdan pillerimizi yaptık. Ya onun kendi pillerini hemen geri verdik ki herhangi bir yangın çıkmasın. Çünkü imhaya gönderecekler.
Çünkü dükkanda durması bile ciddi bir tehlike. Çünkü BMS'siz bir pil.
Abi almayacaksın.
Abi çok sıkıntı.
BMS'siz ya abi arkadaşlar şöyle BMS nedir Muharrem Ustam?
Abi şöyle bir makine.
BMS'i biraz anlatırsan bak takipçi izleyenler bunu bilmiyor olabilir.
Abi tabii. Kesinlikle.
Tamam, bu kadar güçlü bir makine tercih etmeyebilirler ama bize bunun detayını ver lütfen.
Abi hepsinde bunların tabii bu hepsinde aslında bu bisikletlerin hepsinde bu BMS'ten vardır. Yani BMS'ler onların cihazlar küçük olduğu için daha küçüktür BMS'leri. BMS dediğimiz nedir? Pillerin arasındaki dengeyi sağlayan, kontrolü sağlayan bir karttır. Yani örnek veriyorum, kapatması gereken yerde kapatmasını sağlayan cihaz budur. Öteki türlü siz pilden güç çekiyorsunuz. Yüksek kapasitede bir güç çekmeye başladınız. Bu onu keser. Der ki piller burada tehlikeye giriyor. Kestim gücünü, vermedim. Ama diğer türlü bu olmazsa ne oluyor? Allah ne verdiyse çekiyor. Bu sefer ısınıp yangına sebebiyet veriyor.
Yangınların birçoğu demeyelim de yani bir kısmı böyle mi başlıyor?
Bir kısmı diyelim, hani %20, %30'luk bir kısmı BMS arızalarından, kalitesiz BMS kullanımından ya da hiç kullanılmamasından oluyor.
Hiç kullanılmamak ne demek Muharrem Ustam?
Abi koli bandıyla bantlanmış bir piller geliyor ya. Abi adam ya ucuz etin yahnisi yenmez diyorlar.
Peki abi
Adamlar ondan sonra yok evim yandı, şuram yandı, buram yandı oluyor. Bu çok merdiven altına çok girmenizi tavsiye etmem. Yani 3 kuruştan kaçayım derken ciddi tehlikelere girersiniz.
Muharrem Ustam, yani burada ben son zamanlar bakıyorum batarya siparişleri çok arttı üst seviye AFM e-bike'da.
Evet.
Bunun sebebi tam olarak nedir?
Abi güvenlik.
Yani güvenlik mi?
Abi kesinlikle tek kelimeyle güvenlik diye söyleyebilirim. Çünkü bizden pil alanlar mesela 4 yıl, 5 yıl önce pil alan arkadaşlarımız var. Hala iletişimdeyiz. Hala gayet güvenli bir şekilde kullanabiliyorlar. Benim 4 yıl, 5 yıl önceki müşterilerim bana hala geliyorsa demek ki çok şükür ben işimi iyi yapıyorum demektir.
Süper abi.
Bu benim için gurur duyduğum bir nokta.
Maşallah, maşallah.
Elhamdülillah, maşallah diyelim. Bu bizim için önemli bir şey. İnsanlar güveniyor. Sağ olsun biz de güvenini karşılıksız bırakmıyoruz.
Ben burada bir kullanıcı yorumu demeyeyim de Muharrem Ustam. Genelde formlarda işte YouTube'larda bizim yorumlara da baktığımda şöyle bir şey görüyorum. Bir algı var. Ya ucuz pahalı. Ucuz neden ucuz? Pahalı neden pahalı? Bu kavramı bilmeyen hani yeni daha elektrikli bisiklette tanışmış arkadaşlarımız var.
İstersen bizim göstereceğimiz numune pilimiz var. Onu elime almamı ister misin?
Olur, olur, gel gidelim. Oraya gidelim.
Oraya gidelim. Hem bu arada dükkanı gösterelim. Dükkanın nasıl dolu olduğundan gösterelim. Buraya gösterir misin? <laughs> Abi yığılı hepsi.
Şöyle gösterelim. Abi şöyle göstereyim. Muharrem Ustam burada kaç tane bisiklet var? Koliler var daha.
Abi yeterince var. <laughs> Abi niye bu kadar yoğun?
Niye bu kadar yoğun?
Ağır işler geldi özellikle. İşte bu, evet, tezgahta gördüğünüz gibi ağır, uğraştırıcı işler geldi.
Burada da var bir cihaz.
Bunlar bizim ciddi vaktimizi alıyor. Burada az önce gördüğünüz cihazın biraz daha büyük abisi ama motoru 3000 wattlık olanı var.
O 5000 watt'tı.
Aynen 5000 watt. O biraz daha çevik bir makine. Yan tarafında işte 1500 wattlık motor kiti yaptığımız var.
Kesinlikle.
20 amper batarya yaptık. Sonradan bugün müşterimiz 20 amper daha ekletti pil.
Onu gelmesini bekliyoruz.
<laughs>
Yok mu arttıran deyip.
Piller artıyor.
<laughs> Aynen öyle.
Evet. Evet, seni takip ediyoruz Muharrem Ustam.
Burası zaten satış bölümümüz. Burada vitrindeki ürünleri görebilirsiniz.
Bayağı bir var. Burada bayağı bir bisiklet var ama Muharrem Ustam ya.
Aynen öyle.
Kutular, koliler, bunlar sipariş mi? Bu arada ben gerçekten bilmiyorum.
Bunlar sipariş, <laughs> bunlar sipariş teslimatları her gün birkaç tane birkaç tane yapıyoruz. Burada benim kendi yaptığım cihaz var. Bu benim, aynen bu kendime yaptığım bir cihaz.
<laughs> Robustic 8.
Severiz.
Evet, şu bataryaya gelelim.
<laughs> Abi bataryaya gelelim.
Önemli bir konu arkadaşlar.
Şimdi mesela burada piller var. Katman katman. Mesela biz burada 8 katman. Yeni güncel versiyonlarında 9 katmana çıkarttık bunu.
Hı hı.
Yakında 10 katmana çıkartacağız.
Katmanların anlamı ne? Müşteri neyi anlamalı buradan?
Abi burada neyi anlamalı? Pilin nasıl korunduğunu anlamalı. Örnek veriyorum, dıştaki şirinktir, altındaki eva malzemedir, onun altındaki arpa kağıttır, plexidir, tekrar arpa kağıttır, yanmaz kağıdıdır, lifli bandıdır gibi aralarındaki işte etli kağıtlar var, birbirine sürtünmeyi önleyen. Ondan sonra yeni versiyonlarında bu pillerin aralarına rutubet önleyici toplar var. Bunlar var. Katman katman yapıyoruz bunları. Bunların her birinin aslında farklı görevleri var. Örnek veriyorum, siz bunu nemli bir yerde bıraktınız. İşte katman katman arpa kağıtları bunların önüne geçer. Ondan sonra yeni versiyonlarında olduğu gibi rutubet önleyici toplar var. Bunlar bunun önüne geçer. Sonrasında işte sürtünmeyi, darbedeki hareketleri önlemesi için işte eva malzemesi var, plexisi var, var da var. Yani şu malzeme 10 dakikada üretilebiliyor.
Ne diyorsun?
Dışarıda merdiven altında 10 dakikada üretilebiliyor.
Nasıl üretilebilir ki?
Bizdeki
Yani bir pili. Ben anlamak için soruyorum.
abi bunların bir kalıpları var. Kalıba koyuyoruz bunları. Kalıba koyduktan sonra basıyorlar puntayı. Üzerine şiringi kapla geç. Böyle 10 dakikada üretilebiliyor. Bizdeki üretimini biliyor musun sen ne kadar olduğunu?
Ne kadar abi?
Tam 4 saat abi. 4 saatte üretiliyor bu.
4 saat.
Şimdi bakarsan bu adamın ucuz satması çok normal. Onun haricinde yapılan
Muharrem Ustam, bu arada şu algıyı oluşturmak istemiyorum. Seni böldüm. Lütfen kusura bakma. Gidip başka yerden almayın, bizden alın mantığında değil.
öyle bir şey demiyorum.
Kaliteli yapanlar da var Muharrem Ustam bu işe.
Kesinlikle.
Yani burada yanlış algı oluşabilir.
Ya gayet güzel kaliteli yapanlar.
O yüzden söylüyorum.
Yok, öyle bir şey demek istemiyorum. Dikkat edin. Alırken düzgün bir yerden alın. Sağlam olsun. Yani güvenebileceğiniz yerlerden alın. Yani biraz araştırarak almanızı tavsiye ederim.
Örnek isteyin böyle mesela, varsa elinde.
Tabii tabii.
Profesyonel biri çıkarır değil mi? Bunu yapıyorum, şunu yapıyorum diyebilir mesela.
Kesinlikle. Yani mesela pillere bakın. İkinci el pil kullanımı çok fazla. Gerçekten çok fazla.
Nasıl anlayacak ki Muharrem Ustam? Yani ben şahsen kendim içini açmadığım, ne bileyim teste tabi tutmadığım bir şey anlayamam.
Bunu anlayamazsınız. Kesinlikle.
Yani güvenli bir yere gitmeli müşteri.
Yani bunu evet güvenli. Merdiven altı bir yerde yaptırmanızı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle kurumsal kimliği olan bir yerde yaptırmanızı tavsiye ederim.
Hesabında sorun. Doğru mu?
Hesabını sorabileceğiniz bir yere geçin.
Bunlara dikkat edin, pil tehlikeli.
Teşekkür ederim. Yani arkadaşlar pil tarafı bu işin en önemli tarafı.
Şöyle göstereyim size. Bu pilin içindekilerin, buradakilerin hepsi şu pilde var.
<laughs> Çok iyi katman olarak.
Katman katman var abi.
Muharrem Ustam, o elindeki pil yere düşse, son sorun bu arada pille ilgili. Yere düşse normal bir kullanıcı bisikletine takmasını önerir misin? Yere düştü.
Önermem.
Yani o pil yere düştü.
Yani kontrol amaçlı getirmesini tavsiye ederim. Bir şey olur mu? Olmaz ama kontrol amaçlı kesinlikle getirmesini tavsiye ederim. Çünkü nasıl düştüğünü bilmiyoruz.
Evet.
Düştüğünde yerde ufacık bir, atıyorum bir taş vardır, böyle bir sivri bir şey vardır. Pile gelir, kutup başına gelir, bir şey gelir. Buradaki maksat güvenliğimizi sağlamak. Getirin bir kontrolünü yapalım. Varsa bir sıkıntısı hallederim, ondan sonra yapalım.
Bravo. Teşekkür ederim. Muharrem Ustam güzel konulardı. Özlemişim. Sohbet niteliğinde bir video oldu.
Kesinlikle.
Burada kimseyi yanlış algıya sokmak istemiyoruz.
Kesinlikle.
Doğru olan ne varsa anlatmaya çalışıyoruz objektif olmak için. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Bu cihazı inşallah test etme imkanımız olur. 5000 watt Muharrem Ustam. Şehir içinde kullanılmaz bu.
Ya dadından yenmez ya.
<laughs> Kesinlikle. Peki, teşekkür ederiz.
Abi güzel makine.
Kanalımıza izliyorlar ama abone olmayanlar var. Ne diyorsun onlara?
O abone olmayanları bulur mu? <laughs> Ben bulurum.
Nereden bulacaksın ya?
<laughs> Sana bulacağım.
<laughs> Bu arkadaşlar sizler için ve daha fazla takipçilerin veya takipçi olmayanların görebilmesi adına like atın, yorum atın, abone olursunuz. Muhteşem olur. Niye?
Seviniriz.
Ya emek veriyoruz. Çoğunlukla bizleri takip edenleri de görmek istiyoruz açıkçası.
Tabii canım.
Peki Muharrem Ustam, çok teşekkürler. Sana hayırlı işler diliyorum. Olur mu?
Allah razı olsun. Hadi gideyim de ben çalışayım biraz.
<laughs> Tamam, görüşürüz. Allah'a emanet.